Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Jenga oynayacağız. Hemen ben çekeyim. Koyayım. Hadi. Yıkan kaybeder bu arada.
Aynen.
Hadi çek bir yerden. Oradan çekmek yasaktı ama çektin sen de. Lan kamerayı kapatıyorum elimde.
Ben tutarım.
Sen bırak bırak. Oh, yıkıyorum. Heh. Şöyle. Hadi çek bir tanesini. Bence onu çekip yıkılacak. Onu çekme. Yıkılmadı lan. Lan kamerayı elliyorum hep ya. Bence ben de yıkılacak. Yıkılmadı. Evet. Şom ağzımı açtım. Uy, nasıl çektin ya? Çektim. İşte, bu video kısa olacak burada. Ne kısası? Şimdiden bir dakika olmuş. Hadi bir çek. Zorlaştı bak. Ah, düştü zannettim lan. Ah, kameradan elini çek. Yıktı.
Evet.
Evet.
Yıkıldı.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kısa olacağını söylemiştim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.